Buranın meşhur olan sakız dondurması.
Sakızlı dondurma.
Beyaz dondurma. İçinde damla sakız var.
Damla.
Girit'ten özel geliyor. Evet.
Girit'ten geliyor.
Midilli'den yani. Özel zeytin ağacı şeyinden geliyor.
Evet.
Sakız Adası'nda özel geliyor. Limon var, karadut var. Buranın bir de karadut meşhurdur.
Limon, karadut. Nasıl?
Bir de bal bademi.
Bal.
Evet.
Evet.
En çok giden sakız, karadut, bal badem. Çeşit çok. Ama buraya ait, buraya özel sakız, karadut, bal badem. Şu üçü.
Tamam.
Şöyle
Şu 3, 3, 3.
şöyle. Sakız, karadut, bal badem. Bir de bu kavun içi dondurma yapıyoruz.
Kavun içi dondurma.
Çıplak Adası'nda özel geliyor. Kavunu bal gibi.
Nereden geliyor?
Çıplak Adası'nda. Karşıda.
Çıplak Adası'ndan, evet.
Evet. Oradan özel geliyor. Buraya özgü bir şey. Bunları yapıyoruz.
Hı.
Bu sakız.
Evet.
Karadut.
Evet.
Bal badem.
Evet.
Bir de bizim spesiyelimiz.
Nedir? Spesiyel ne?
İncir.
Ceviz incir.
Şimdi spesiyelimiz bu. Bak şimdi öncelikle bunu şöyle yapıyoruz. Alıyoruz. Bak şimdi bunu güzel bir süsleyeceğiz ve sunum yapacağım size şöyle.
Tamam. Tabii ki.
Şöyle. Bunun üstüne sos yapmıyoruz. Çok az şöyle güzel bir görüntü olsun diye.
Evet.
Ondan sonra çok az şöyle bir fıstık. Şöyle.
Çok teşekkürler.
Şöyle buyurun.
Tamam.
Ödemeyi de bu arkadaşa yapıyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Evet arkadaşlar, kavun içi dondurma bu şekilde. Soğutulmuş kavunun içinde yöreye özgü dondurma çeşitleri var. Bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere.